Atatürk Üniversitesi'nde öğrenim gören Türk ve Türk Cumhuriyetlerinden katılan üniversite öğrencileri tarafından organize edilen Türk Dünyası'nda Nevruz kutlamaları renkli görüntülere sahne oldu. Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri Bölümü öğrencilerince Kültür ve Gösteri Merkezi'nde Türk Dünyası'nda Nevruz adı altında Nevruz kutlama programı düzenlendi.
Sorgulamasın, elinden tutarız. Bugün burada bu güzel bahar bayramını selamlarken bizler çok iyi biliyoruz ki bu baharda farklı renkleri olan çiçekler de açacak. Nevruz üstlendiği güçlü anlamlarıyla yeni bir uyanış, barışa, dostluğa, birlik ve beraberliğe yapılan bir çağrıdır. Nevruz bayramınız kutlu olsun.
Programda salonu dolduran üniversite öğrencileri gönüllerince eğlendiler. Programda ortak kültür yansıması olarak Anadolu'nun hemen her yöresinden kesitler halinde oyun gösterileri öğrenciler tarafından sunuldu. Türk öğrencilerin yanı sıra Türk Cumhuriyetlerinden katılan öğrenciler de kendi ülkelerinin Nevruz geleneklerini yansıtarak halk danslarını sergilediler.
Кадам түпкө жетүүгө калдаяры камынып, калың Манас кабылып, калдаяры камынып, күн болжолу 6 күн, калың Кытай жабылып, жамгыр кылып жаадыртып, уудай болгон балбандар токтоп кетти батырып, жерге.
Türk ve Türk Cumhuriyetlerinden katılan öğrencilerin Ankara'nın bağları eşliğinde oyun oynamaları ise programda coşkunun en yüksek olduğu an oldu.
Türk dünyasının yaklaşık 5000 yıldan beri kutlaya geldiği bu bayram vesilesiyle hepinizin bayramını kutluyorum.
Öğretim üyesi kadrosuyla, öğrencisiyle sürekli araştıran, çalışan, didinen ve Türk dünyası ile ilgili törenleri, gelenekleri, kültürel unsurları yeri geldiğinde bizlerle paylaşan bölümümüzün öğrencilerine, hocalarına çok teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum.